Başarmak zorundasınız. Başarmaktan başka seçeneğiniz yok. Başarmanın yolunu bulacaksınız. Kazanmak zorundayız.
Osman Nuri Ocaklı, Rize'nin Fındıklı ilçesinde, Karadeniz'in sarp yamaçlarıyla hırçın dalgalarının arasında dünyaya geldi. Laz halkının içinden gelen emekçi ve orta halli bir ailenin çocuğuydu. Çocukluk yılları yoksulluğun, emeğin ve dayanışmanın kol kola gezdiği bir atmosferde geçti. Karadeniz'in ezgileriyle yoğrulan kişiliği, daha gençlik yıllarında adaletsizliğe karşı öfke duyan, halkının acılarına kulak veren bir bilinç kazandı. O, sıradan bir yaşamı seçmeyenlerden, kaderi yazılmış gibi kabullenmeyenlerdendi. Gençlik çağında karşılaştığı devrimci gençlik hareketi hayatının yönünü değiştirdi. Karadeniz'in devrimci damarları o yıllarda sadece Ankara ya da İstanbul'da değil, doğrudan Fındıklı'nın taş sokaklarında, gençlerin kalplerinde atıyordu. Bu etki onda yalnızca geçici bir politik ilgiden öte köklü bir bilinç dönüşümüne neden oldu. Devrimciliğe yönelmesinde bu yılların rolü belirleyici oldu. O artık sadece kendi yaşamı için değil, bütün ezilenlerin kurtuluşu için düşünmeye ve yaşamaya başlamıştı. Sosyalizmin vaat ettiği dünya ona yalnızca bir fikir değil, bir yaşam amacı sundu. Zulme karşı saf tutmak, sömürüye ve faşizme karşı direnmek, kadından, işçiden, emekçiden, Kürt'ten, bütün ezilenlerden yana olmak onun için teorik bir tercih değil, kişisel bir varoluş biçimiydi. Devrimcilik artık onun için sadece bir kimlik değil, bir sorumluluktu.
bin dokuz yüz seksen üç yılında üniversite eğitimi için Amed'e gidişi onun devrimci yolculuğunda yeni bir kapı araladı. Orada Kürt halkıyla, onların tarihiyle, acısıyla ve direnişiyle tanıştı. Kürtçeyle, Kürt kültürüyle ve Amed'in kadim dokusuyla kurduğu bağ onun politik bilincinde bir sıçrama yarattı. Kürt halkının yıllardır süren özgürlük mücadelesi, onun enternasyonalist, sosyalist bakış açısıyla birleştiğinde ezilen ulusların özgürlüğünün hem ulusal hem de sınıfsal temelde kavranması gerektiğini daha net gördü. Eğitimini başarıyla tamamlamış ve Almanca öğretmeni olarak düzenli bir yaşam kurma hakkını elde etmişti. Ancak Osman Nuri için bu başarı sistemin içine çekici bir tuzaktı. O, sınıfta ders anlatmak yerine halkıyla birlikte sokakta, dağda, toplantıda mücadele etmeyi tercih etti.
Şu bir gerçek. Kapitalist düzenin içerisinde, genel olarak tarif edersek, düzen içerisinde, düzen sınırları içerisinde kalarak devrimcilik yapmak dediğimiz olgu en iyi ihtimalle yüreklere su serpen bir tanımlama olabilir. Hem bu düzenin sınırları içerisinde yaşayacaksınız. Bu düzenin şu ya da bu düzeyde imkanlarını kullanacaksınız. Haksızlık etmemek adına bu koşulların size sunduğu imkanlar demiyorum. Ama sonuç itibariyle bu imkanları bir biçimde kullanıyoruz. Kullanıyor devrimci hareketimizin kadroları. Bu koşullarda devrimciliği üretmek, bu koşullarda bir devrimci savaş zihniyeti üretmek, bu koşullarda devrimci bir savaş örgütü, devrimci bir savaş partisinin militanları olmak diyeceğimiz olgu e, çok gerçekçi görünmüyor.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında örgütlü mücadeleye katılarak profesyonel devrimcilik yoluna adım attı. Kısa sürede politik asker alanda sorumluluklar üstlendi. Onun için mücadele yalnızca düşünsel değil, aynı zamanda eylemsel bir varoluştu.
Her zaman eylem insanıydı. Her zaman eylem örgütlerdi. Eylem örgütlemeyi düşünürdü. Hiçbir zaman aklının bir ucundan e, eylemsizlik söz konusu olmazdı. Her zaman eylemi düşünürdü. Her zaman düşmana nasıl daha ağır darbeler vurabileceğimizi, her zaman şehit yoldaşlarımızı nasıl intikamını alabileceğini, e, söz eylem birliği de Yılmaz Yoldaş da burada bütünleşiyordu.
bin dokuz yüz doksan bir yılında ileride kendisi gibi ölümsüzleşecek olan Baran Serhat ile birlikte bir askeri eylem hazırlığı içerisindeyken tutsak düştü.
Bu tutsaklık süreci onun iradesini kıramadı. Aksine içinde taşıdığı devrimci inancı daha da pekiştirdi. Zindanlar onun için yalnızca bir mekan değil, aynı zamanda mücadele okuluydu. Serbest kaldığında kaldığı yerden değil, daha da ileriden devam etti. M L K P'nin kuruluş sürecinde aktif olarak yer aldı. Filistin'de hem askeri hem siyasi eğitimler aldı. Kampın siyasi sorumluluğunu üstlenerek yalnızca bir savaşçı değil, bir kadro yetiştiricisi, bir lider olduğunu da kanıtladı. bin dokuz yüz doksan beşte gerçekleştirilen M L K P'nin Parti ve Birlik Konferansı'na, bin dokuz yüz doksan yedideki ikinci Kongreye ve iki bin bir yılındaki üçüncü Kongreye katıldı. İkinci Kongrede Merkez Komitesi'ne seçilerek örgütün stratejik düzeydeki karar mekanizmalarına katıldı. Türkiye ve Kuzey Kürdistan'ın birçok kentinde İl Komitesi sekreterliği yaptı. Düşmanın istihbarat ve sızma faaliyetlerine karşı yürütülen çalışmalarda aktif görevler üstlendi. Sadece örgütleyen değil, çözen, açığa çıkaran ve hesap soran bir çizgi izledi.
Son olarak şu bilinsin ki bu alçakça cinayetin hesabını soracağız. Bu kimsenin yanına kalmayacak. Bunun intikamını alacağız. Bu da bizim sözümüz olsun.
iki bin üç yılında bir kez daha tutuklandı. Bu defa devletin zindanlarında tam on yıl kaldı. Ancak bu on yıl onun devrimcilik iddiasından en küçük bir kırıntı bile eksiltmedi. Hapishanedeki direniş kültürü içinde devrimci kimliğini keskinleştirmeyi sürdürdü.
Keza işte bu birinci tutsaklık dönemi, daha sonraki on yıl sürecek ikinci bir tutsaklık dönemi. Bu süreçlerde de Yılmaz Yoldaş'ın gerçekten baktığımızda partiyle, devrimle, sosyalizmle, yoldaşlarıyla, halkla hiçbir zaman kopmadığını, onlara her yönüyle bağlı kaldığını, onlar için soluk alıp verdiğini, mücadele ettiğini, yaşamının her alanını, her yerini neredeyse ister zindanda olsun, ister dışarıda olsun, ister bir kapalı çalışmada olsun, askeri alanda olsun ki Yılmaz Yoldaş'ın birçok alanda faaliyet yürüttü, bunu biliyoruz. Bu anlamıyla çok güçlü bir bağlılığı, çok güçlü bir partizanlığından bahsetmek mümkün. İşte zindan direnişin, zindanda da keza aynı, işte on yılında mesela çok üretken bir devrimcilik oldu. Yazılarıyla, yoldaşlık ilişkileriyle, İçeri gelen, zindana düşen genç devrimcileriyle ilişkisiyle, onları eğitmesiyle, partileştirilmesiyle, o zor koşulların üstesinden gelme, irade, karaç, bilinç, bunları örgütlemesiyle tabii ki her zaman e, o güçlü bir devrimcilik örgütleme pratiği gösterdi yoldaş.
iki bin on üçte özgürlüğüne kavuştuğunda bu defa yüzünü Rojava'ya döndü. Orta Doğu o yıllarda büyük bir altüst oluşun içindeydi. Suriye'de halk ayaklanmaları sürüyor, DAEŞ gibi karanlık yapılar ortaya çıkıyor. Kürt halkı kendi öz yönetimini ilan ediyordu. Rojava devrimi onun için sadece bir dayanışma alanı değil, yaşanmakta olan bir halk devrimi olarak görüldü. Hüseyin Demircioğlu Akademisi'nde aldığı eğitimle Rojava'daki mücadeleye ideolojik ve pratik olarak hazırlandı. Bu yeni mücadele alanında artık Yılmaz Behrareş adını aldı.
Rojava'da e, partinin e, verdiği e, isim e, Yılmaz e, Behrareş. E, e, Yılmaz, e, Rojava'nın Yılmaz'ı e, olarak e, e, burada bulunuyorum.
Yeni ismiyle yeni bir devrimci yaşamın adımıydı bu.
Rojava hem e, devrime e, katıldığım bir bölge, bir coğrafya, e, hem de e, kendi devrimciliğimi e, yeniden kurmaya çalıştığım, e, bunun fırsatını bulduğum, e, büyük altı sonuçların yaşandığı bir e, coğrafya. E, her iki açıdan da benim e, benim için çok önemli.
Yılmaz Behrareş Yoldaş Rojava devriminde aslında kendini yeniden kurdu ve inşa etti. Yani Rojava devriminde ortaya koyduğu pratik şöyleydi. Devrimi önce kendimizde başlatmalıyız diyen, en başta kendi geri yanlarımızla, alışkanlıklarımızla mücadele etmeliyiz gereken diyen bir sözün ve emeğin, pratiğin sahibi oldu.
Ee, sanırım Yılmaz Yoldaş'ı e, anlatacak olursak, e, yani benim ilk aklıma gelenlerden bir tanesi e, onun e, devrimcilik tarifi yaparken e, devrimciliği Ç gibi devrimcilik e, diye tarif etmesi e, olmuştu. Yani e, Ç gibi devrimcilik adanmış, e, sınırsız, mekansız bir devrimcilik e, tarifi yapmıştı ve bu tarifin aslında uygun bir devrimciliği de kendisine inşa etti. E, yani e, Yılmaz Yoldaş'ın ayırıcı özelliklerinden e, biri parti çizgisine aslında bağlılığı e, diye tarif e, edebiliriz. Böyle tarif etmek e, gerekir. E, Yani e, partisinin gerçekten Yılmaz, ismi gibi Yılmaz bir savunucusuydu. Yani e, toplam yaşamında bunu e, gerçekten inşa ettiğini, e, inşa ettiğini tanıklarından, e, tanıkları çoktur. E, bunu e, yoldaşı tanıyan herkes bunu görmüştür e, yaşamında. E, yani partisinin enternasyonalist e, çizgisinin e, önemli temsilcilerinden aslında bir tanesiydi. Karadenizli, e, Laz e, bir e, Laz e, yoldaşlarımızdan biriydi.
Kürt ulusu için bir e, Laz devrimcisinin, Laz komünistinin e, ona özellikle örülen e, şoven Laz halklarına, Laz halkına giydirilmeye çalışılan şoven e, ırkçı e, zinciri parçalaması, onun bütün kalıntılarıyla mücadele ederek Kürt halkının özgürlük, eşitlik mücadelesine tutkuyla bağlı olması, inanması, keza bu doğrultuda M L K P'nin ortaya koyduğu fikirlerle e, kendini e, özdeşleştirmesi, geliştirmesi, o doğrultuda büyük bir m, gelişim e, göstermesi, sosyal şövenizme karşı Marksist-Leninist sosyalist yurtseverlik çizgisinin önemli bir e, kavrayıcısı, taşıyıcısı olması kuşkusuz Yılmaz Yoldaş'ı Yılmaz Yoldaş yapan önemli e, olgulardan, etkenlerden. İşte bunu Rojava'ya gelişinde, Kürt ulusal mücadelesinde yaklaşımında onun hem teori, ideolojik boyutuyla hem pratik anlamda da bunun her aşamasında tutarlı bir ilkeli, partizan bir devrimcilik görüyoruz.
Yoldaş'ın partiyle ömrü otuz beş yıl sürdü. Bu e, ömrünün neredeyse e, üçte ikisi demek. Çok genç yaşta partiyle tanışıp ömrünü partiyle tamamlaması bir kadronun e, sanırım en büyük e, isteği. Yılmaz Yoldaş e, parti dışında, mücadele dışında, devrim ve sosyalizm hedefine ulaşma dışında e, başka hiçbir e, hayali e, yoktu. E, başka bir yaşamı e, yoktu. Tamamıyla kendini e, partisine, mücadelesine, devrime ve sosyalizme adayan e, öncü, önder bir e, komünisti. E, ona layık olmak boynumuzun borcu.
Rojava'da M L K P Rojava örgütü içerisinde görev aldı. Askeri ve siyasi eğitimler verdi. Rojava halkının savunma örgütlenmesinde aktif rol aldı. Onun örgütleyici kişiliği, gençleri etrafında toplayan, onları bilinçlendiren, dönüştüren bir güçtü. Yalnızca savaşı değil, halkın hafızasını, umudunu, geleceğini de örüyordu.
Yani Yılmaz Yoldaş e, Birçok alanda birçok görevler üstlenmiş, birçok tecrübesi olan, e, deneyimleri olan e, bir yoldaştı. Ama Yılmaz Yoldaş tüm bunların yanı sıra e, genç yoldaşlar, e, kendim de dahil, yani yoldaşın yanına gittiğimizde, e, yoldaşla sohbet ettiğimizde, yoldaştan e, yoldaşa fikir danıştığımızda e, bunu mütevazilikle e, sağlıyor, sağlayan, bilgisini aktaran, bizi güçlendiren bir e, tarzı, üslubu, yaklaşımı e, var.
Yılmaz Yoldaş'ın daha çok belirgin, öne çıkan özelliklerinden bir tanesi, e, yoldaş, yoldaşın yanında hangi yoldaş olursa olsun e, her zaman o yoldaşın gelişimine e, emek veren, e, o yoldaşın gelişimi için e, düşünen, hatta yoldaşlara göre bir gelişim programı hazırlayıp ve birebir ilgilenen bir yoldaştı.
Yani e, Yılmaz Yoldaş'ta e, dolayısıyla yaş farkı yoktu yani. Herkese aynı sadelikle, aynı mütevazilikle e, yaklaşıyordu. E, ve e, yani insanların yaşamına dokunmayı beceriyordu Yılmaz Yoldaş. E, yani en ufak e, dertlenmelerde, e, sıkıntılarda, tökezlemelerde ben hep Yılmaz Yoldaş'ı hem kendi yanımda gördüm hem başka yoldaşlarda da gördüm bunu. E, Yılmaz Yoldaş hep orada olurdu.
Ji ber ku em bêjin keda Heval Yılmaz, sekna Heval Yılmaz, meşa Heval Yılmaz, dan û stendinê Heval Yılmaz di vir de em ji ber vê yekê em bêjin em, em tevlî vê rêxistinê bûn, em tevlî vê partiyê bûn, me bi hezkirin, bi dilxweşiyekî tevlî vê rêxistinê bûn. Yanî Heval Yılmaz ji bo me em bêjin wekî em bêjin wekî qidweyekî bû, wekî mînakekî pir mezin bû.
Mesela Heval Yılmaz yani hevalekî bi rastî gelekî ji hevaltiya xwe re xweş bû yani. Yani dema ku min wî hevalî nas kir, wî hevalî hinekî nêzîkbûnên ruhên hevaltî û ruhê şoreşgerî bêtir hîn di me de xurt kir, bêtir hîn di me de çand. Yani dixwest tim hevaltiya xwe, girêdanê xwe hîn xurttir bike.
Tu xemgîn bî mesela hevalê me pir sazê dinêrî xemgîn e ya jî êşê xwe nebêje dinê hevalê me hîs dikir yanî hîskirinê hevaltî di Hollywood de pir xurt bû. Xwe tenê nedifikirî. Belkî ronat jî bi meşakilê te difikirî, bi kêmasî gel difikirî, bi kêmasî ew difikirî. Mesela pir caran kalê emir mezin jî dihatin sazê navê wî digotin, kal kure. Dihatin, digotin, êşê xwe digotin, mirtah dibûn, car nezivirî. Yani însanek biçe ba ne mumkîn e carnê lê neziviriya.
Türk devletinin yeniden Kobanê'ye saldırı hazırlığı yaptığı bir dönemde Fırat Kantonu'nda görevlendirildi.
Zılgıt atılır, halay çekilir.
Sökülen dişlerden, dövülen döşlerden her gün yalnızca havarlar yükselir. Acılar tutar dağ başlarını, pınarlar kurur, nehirler susar, gözyaşından seller seslenir. Her seste bir tohum öfke, her seste bir kıvılcım isyan beslenir. İsyan büyür dağlara dağlara, medyada bülbül inmez bağlara. Sunulmasın tabak içre beyinler, ne hastalara ne sağlara. Oy havar, havar, havar. İskit ve Babil demekte ne var? Yolu medyadan geçenin ölümden korkacak nesi var? Dağlarda sesler katılır düzdeki havara. Varın haber salın o kömür gözlü yara. Bir ateş gerekir yeniden, bir ateş. Zulmün karanlığını yakıp yükselen, özgürlüğün sesini çiçekleyen bir ateş. Çekilen havarlar artık dinmelidir. Derdin çaresi yalnızca bizdedir. Korkuyu yenmenin tek yolu yine korkunun içinde yatan gizdedir. Ölüm düşmanın ellerindeyse yaşamak bizim ellerimizdedir.
Heval Yılmaz berî sê sala me ev nas kir. Hevaltî xwe xweş bû. Yani bînê birokî me bû, birokî me mezin bû, tiştekî me çêd bû, mesela tiştekî me kêm bû. Em çûn pê disekinîn, pir tişt em kirin. Yani şexsî me berê em bêjin zilamparêziyê me pir bû, em wan neriya rast.
Yani ku min ew nas kir, ez şiklek bûm, dema berê ez wî nas bikim, em di nav civakê de yani ez şiklek bûm. Erê bi rastî ku dema me ew nas kir, hevala Yılmaz yani taybet ez tev hev dîm cewherî min gî guhêrî, yani hesabeke ez nû hatime jiyanê, yani min jiyaneke nû fêm kir. Di milî şoreşgerî de, di milî em bên civakê de, çawa bajarê xwe biparêzin, çawa zihniyeta hana zilamparêztî ew zihniyeta yani hewl da, çi qas hewl kir, ilm jî yani ez hatim guhertandin.
Yani çawa bû wek dîwarekî pişta da bû. Te digot yani ku hevalê Yılmaz çi wext ku te teng bibûyî te digot ku hevalê Yılmaz te bidiyo te batê hevalê Yılmaz rûniştoyî bikun ew barî ser pişê te gî radikir. Ser te sivik dikir, bi te re rû dinişt, bi te re nîqaş dikir. Yani hetanî kanibû yani kanibû jî ne nikan bû. Bi rastî yani çi qasî mişkalê te çi qas te giran bû kanibû ser te sivik bikira, kanibû te re alîkar biba. Hevalekî rihê hevalatî vê re hebû.
Hevalê Yılmaz naskirinê min jê re di hundir bajarê Kobanê de li gelek cebhe, li gelek nêv quwet hêzê eskerî de me didît û em gelek car bi hev re derdiketin.
Nêv taxê Kobanî li cihê şehadetê çêbî, li cihê ew çetê hane ku riya mirovayê û însanetiyê nas nakirin, ku êrişê xwe li wir bûn. Hevalê me gelek, hevalê me keç Y P C, hevalê me xort gihandine astê şercêkirinê, gihandine astê kuştinê, bi hemû şêwazî êrişê ser me bûn. Lê hevalê Yilmaz dixwest wa rojana, belkî ne têda bû, lê dixwest rojane wan bi bîr bîne û li hundirî wa taxan bigere. Ji xwe re bike tecribe û bike nimûne ku çawa kanibe pêşerojê di hundirî Kobanî de cihê xwe bigire û kanibe tola wa şehîdan, tola ew kesê hane di wê êrişê de wek Sariya û wek Gelhat û wek Kendal tola wan rake.
Axaftinê xwe ser me çi qasa gazinc me bi xwe dikir, ke gorî şoreş a me me rakir, me bi xwe gazinc dikir. Me digot mesela me şoreş rakir, me wê kir, pirsgirêk pir hene. Wê ji ber me bela dikir. Digot şoreş e, dike pirsgirêk jî hebine, dike mişkile jî hebine, dike tiştî mezin jî hebine. Bes hîro em zarokê vê welatî ne, em ke vî welatî bi sebir û bi îradê xwe û bi xebatê xwe em ke vê şoreşê bi ser bixine. Ku herkî me re digot ku herkî min wanî bifikirin bê xelas şoreş yani pirsgirêk tê de hene û nabe û em gî gî mesela moralê me gî dikeve, vî moralê me re dikir.
Bi rastî me jî ew qasa yanî bi hev re kar dikir û ew qasa ew dikir tekoşîna xwe giştî ji bo jiyanekî bê sînor, jiyanekî hevbeş, welatekî sosyalîzm be, şoreşekî bigihîne asta îştirakiyetê, ew qasa tekoşîn ji bo vî kar û xebatê xwe ji bo vî tiştî dikir û heta gihîşte asta şehadetê.
Ez pir fexrim bi vê rûşkandinê min e niha. Ez pir fexr bûm bi rûşkandina min e berê. Ez pir fexrim bi karê hevalan û bi karê ku kirine ji vî welatî, ne welatê bes welatê vê derê, teban welatê ser coğrafiyê Kurdistanê ke kul. Ve ez pir fexrim bi wana û hîro dîsa ez fexrim و dîsa fexrim bi wana و şehîdê ku danî û bîna gotî ewana jî Eweke me ne yanî stêrkeke me ne.
Rastî me dema partî nas kirî, dema me mlkp nas kirî, hevalekî da nasîn. Piştre em diçûn dihatin, diçûne sazê dihatin, me piştre hevalê Yılmaz nas kir. Rastî çawa me hevalê Yılmaz nas kir, bi rastî hevalekî te hezkirin cem wî hebû yani. Te fêrî jiyanê dikirî, te fêrî heyatê dikirî, çawa jiyan bikî, çawa ew bikî, yani te te çi şaşî dikir, yani digot dihat te re serrast dikir. Yani wek malbatî be, çi be, çawa wî da be, dihat rast dikir.
Rastî rojê han ez pir aciz dibûm, ez diçûme cem. Diçûme cem min jê re her tiştî xwe digot. Yani hesab bike birakî min bû, hevalekî min bû şîret li min dikirin. Digot va tişta waniye, digot mesela ser bike.
on iki Haziran iki bin yirmi üç tarihinde işgalci Türk devletinin hava saldırısıyla ölümsüzleşti. Ardında bir ömürlük mücadele, onlarca yetişmiş kadro, ilmek ilmek örülmüş enternasyonalist bir ruh ve halkların kardeşliğine adanmış bir yaşam bıraktı. Partisi M L K P onun ardından yaptığı açıklamada şu sözlerle seslendi. Yılmaz Behrareş'in Kürt ulusuyla kurduğu bağ, onun enternasyonalist, Marksist-Leninist kimliğinin bir sonucudur. Laz halkının içinden gelen bir komünist olarak bu bağları sadece Kürt halkına değil, Ermeni, Arap, Türk, Gürcü, Çerkez, Roman, Pomak, Rum, Boşnak halklarına ve onların ezilen, sömürülen, yok sayılan çocuklarına taşımak, onun yol arkadaşlarının omuzunda bir borç olarak kalacaktır. Yılmaz Behrareş, sıradan bir hayatı reddedip halkların özgürlüğü için otuz beş yılını adayan, düşüncelerini eyleme, eylemini halklara armağan eden bir devrimcinin adıdır. O artık yalnızca bir kişi değil, mücadele eden, halkların ortak hafızasında yaşayan bir direniş simgesidir.